CrazyGamerzTv'den Herkese Merhabalar Arkadaşlar Mafya 1 dışında kaldığımız yerden devam ediyoruz hadi başlasın Sesini biraz kıstım bunun ya önceki bölüm biraz bayağı bir sesim az gidiyor benim Boşla konuşmuşum. Tamam gidelim. Bunu biraz daha iyi, biraz daha iyi grafikli çekiyorum videoyu. 1440 pyi çekiyorum. 1080p değil yani. Patron nerede? Ha burada gel. Salieri. Dur ben saate bakayım bir. Tamam oturdu. Tommy Sam just a handful of stops today bill at the motel was a little short last month So make sure he pays us the interest he owes no problem boss don't lay hands on anyone unless there's no other choice our clients need to understand that we provide a valuable service on, yeah. they need to look at you and see santa michael they need to believe you'll protect them amarella's so stooped to breaking legs we're better than that but the bills still do and everyone pays up we can handle it Go see Ralphie about a car. Okay boss. Tam alırız Ralphie. Sen pronun içe dur, biz yapak oh, Tamam Probably tamam. Gideceğiz o gel. Bu videoyu ben yarım saat çekerim ya. Bayağı acaba kaplıyor ya. Hey, Önceki çektiğim video 45 dakika mı 47 dakika mı öyle bir şey. 15.5 GB tutmuş. Zaten internetin hızı yavaş. Kaç saat bekledim yani düşünün siz. Ya bu silah değil mi? Kurşun yok. the walls okay now show me a reload I right, open the chamber and away you go all right Last Karma. Thing needs to be hidden stick it in your belt hey you're good good to go. You. And when shooting starts get behind something and don't shoot yourself thanks Vincenzo I appreciate it hey the frank and the boss Vincenzo Tamam tamam dur. Sesini biraz kıstım oyunun ya. Bu ne? Bir yıl neydi ya? Ne yazıyor? Gazete 29 Ekim 1930. Kazadan bir yıl sonra Wall Street'in tarihteki en kötü borsa paniğine maruz kalmasının üzerinden bir yıl geçti. Bunu henüz bir çıkış yolu bulunmayan geniş çaplı bir ekonomik krizi iş izledi. İşsizlik bu ay %8'e ulaştı. Ancak yaygın iş kapanmaları banka ve Çiftlik başarısızlıkları ile bazı ekonomistler oranın ikiye katlanabileceği ve de önümüzdeki yıllarca da üç katına çıkabileceği konusunda uyardı. Konuyla ilgili farklı durumlardan özel çekimler. Uyduruk değil mi ya bu? Oh bu goes through. Fix the window back up. Watch. And, and... give yeah. You're a regular magician, Ralphie. Come on, did Show me what you can do. Okay. Çalışmıyor araba bu. First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it? Yeah, I know it. Al's late again? Seems so. Eh, that's too bad. Soldan gidelim sandım bir yerden. Gidelim. İnşallah videonun sesini tuttururum bu sefer. Dön dön çarpma. Basma kornaya. Hadi hadi gidelim hadi. Hızlan hadi hadi hızlan. Çekil bak. İnşallah polis gelmez önümüze ha valla. Dur çekil yanından geçeceğim yanından geçeceğim hayvan. Hayvan ya. Bu sefer de oyunun sesi az olmasın ya. Sesi 10'du 5'e çektim. Okay, this is it. Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, it's a breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet. Sure, just follow my lead. Tom, you're about Vuracağım tamam. Gördü bu. Tamam gördü görmesin. Gir gir içeri bek gözükmez polis. Bu durumu okuyalım. Bankadan mektup. Sevgili Bay Bertorelli lütfen kredi ödeme yükümlülüklerinizi yerine getirmediğinizi unutmayın. Son tarih 15 Temmuz 1930'da geçti. Sizden ödeme talebinize bir yana da al almalı. Borcun tamamı İki hafta içinde ödemezseniz bankaya, evinize ve iş el koyma prodüsörüne başlatma test talimatı vermek zorunda kalacağım. Lütfen uygun önlemleri alın. Christopher Marconi, Yenici Grand falan banka. <gülüyor> <gülüyor> Lan mı kadını gelmez diye. Yanlışlıkla vurdum önce. Hadi bak yarım saat olmasın hadi hadi. Sam, julia, how are you? we're good. how's little julia? Ha. so little now. she's turning into a pain in the ass, just like her grandma. <laughs> that's good to hear, al. Real good. now you got any trouble around here? any punks causing problems? no, no. nothing like that. Good. so you got the money? i got it uh, waiting in the back room. oh, tommy, i'll get it. you stay here where we can see you. it's been real slow this month, sam. i was worried that wouldn't Abi ne? Sigara ekleri. Toplamda iki. Sus. Param. Ne diyorsun? Kesin küfür etmiştir. Aç kafiyi. Niye annesini karşı duruyor adamın? Gel, bin bin. Neredesin? desem gel. pağlı mi Pağlı mı? Sem ya bu bu sem. Nereye gidiyoruz? Okay, next up we got all your jeans place. Chinese store up on Tallow. He's not dead yet, almost. his nephew's taken over. he guy used to run this next place, Tom? His name's not Eugene. guy's a Chinaman. But it sounds like Eugene. So that's what we called him. Polly slammed his head into the counter back in... 27, 27 I <coughs> <yoruldum. gülüyor> Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. <laughs> if you look, you can still see the blood. <laughs> or a pop? pop it yeah. Dürüst iyi güzel olmuş. Allah kahretsin. Sus. Sus İnşallah olmuştur sesi bunun düzgün şimdi. Polis var önde. Hadi git git. Oyun çıkalı kaç hafta ya da bir ay oldu herhalde bilmiyorum bu mafya bir. Millet o oyunu bitirdi ben daha yeni başlıyorum seriye. Düşünün. Allah. Hayır polise diyecek. Dur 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 buraya seyretsin bak. Dur dur. i'll cover this one we got some heat tom oh he's gonna go to i gonna let it out on his own she gotta let him get on with it it's his way you can hear it in his voice gotta let him lone wolf from time to time keeps him happy Ha söylemeyi unuttum bir de buna. Durun durun söylemeyi unuttum. Benim bir arkadaşım var. Epic Games'ten aldıydı bu. Mafya 1 Definitive Şunu bitirdi bir hafta önce falan. Ben de aklıma geldi. Ben Mafya 2'yi çektim çektim. Mafya 1'i niye çekmeyeyim dedim. Ben de ondan izin aldım. O da kırmadı beni verdi. Oyunu bitince zaten geri kullanır. Şifresini falan değiştirir yani. Ona da selamlar buradan adını söylemeyeyim. Adamı söyleme dedi de ondan. Hadi gel. Her şeyi kırdınız döktünüz ha. Gelsene Pauli. Sen misin sen? Sen kimsin? Ha Pauli bu. Bakayım yüzüne evet. Pauli'ymiş o gelen. Yüzleri de birbirine benziyor bunların. Drive before the cop show Tom next stops Bill at the motel Eugene's nephew's guy's money is ours next week with some extra besides he doing okay he's okay How's the shop counter yeah that's seen some more blood how much blood and nothing he can't scrub out once he's back on his feet want to come out with us again Tom. Get to hear even more about Chinese nephew guys scrubbing their own blood out of shop. oh da, tabu? Oh, oh, ma yozar ki. Yeah. İki like üç not sürer too galiba. Not high. Kind of not high. I don't know. Comes naturally. Ya yeah. da iki dakika sürer abi. I gidiyor mu ya? So anyone could be a cop. We've been working these streets for years. You come in and you think you know it all? I'm not saying that, Sam. I. You've been a day on the job, pal. You haven't seen what we do. You haven't seen how we do it. Sam, I think you oughta... No, Polly. This punk thinks he can walk in here like a big shot? I put greasers like him in the ground. I think you gotta say you're sorry, Tom. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. <laughs> you got him, though, Sam! You got him! <laughs> <laughs> I could smell the crap in your pants from here. Nah, you didn't get me. <laughs>

The safest place for most of the things we do. We're it a big bag of money today. The guy owes. If it ain't big, boss'll be pissed. Yeah, this place is a real earner. Oftentimes, the places that get you the most dough are the ones most people don't look at twice. Just recently, the motels have been getting much higher prices. Mafia bitirirsin. Mafia bili Mafia And that's how we can sell it so expensive. Bill's motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too. Even Morello. To keep the peace? Sure. Plus it's far enough away that no one cares. So long as everyone's making money, no one's gonna rock the boat. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? You not one for the great outdoors, Polly? He's not one for anything, indoors, outdoors, in the city, out of the city. I hate it out here. Like when we sit in the field doing some booze handover or something, it's always knee deep and shit. in shit, and most times it's dark and cold as hell. That's why it's good. It's good. we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates, but well, happy to oblige. Check okay. okay. it in, check it in, check me us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Ben de geleydim ya. Niye ikiniz gidiyorsunuz ben burada yalnız kalıyorum? Ölüme meydan okuyor ha. Ne? Ne oldu? Tom, Tom, I, I took one. Jesus Christ, Polly. Tell Salieri from here on out this place is ours. Capish? and don't come back, or you'll end up in worse shape than your friends. Get <laughs> Sam. They're trying to beat information out of them. I gotta get you to a doctor. That <laughs> <laughs> can wait. Get Sam out of there. Falan diyor okay. okay, just hang on. Come on, come on. None. Buradan girilmeyecek büyük bir, bir ihtimal. Girilse de vururduk yani. Arkadan mı girecek acaba abi? Aa el. Köpek sesi geliyor. Buradan mı tırmanacağız? Gel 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 gitmek. Gitme. Görmeyin. Adamı mı gördü? O? Ne? Lan? Ne? gitti. Lan. Yürü git. Aşağıda biri mi var? Gel lan buraya hayvan herif. Hayır sana sol alta. Hayvan. Nasıl alıyoruz? Sofayı alamıyor muyuz? Dur buralarda bir şey var herhalde. Bak şurada kurşun bir şey var bak. Aha cephanelik al. Aman ne kurşun ne kurşun ha. Valla. Şurada da bir logo var. Nerede o logo? Şuradan gidiliyor herhalde. Bakalım bir. Logo var. Can gibi mi? Bir şey mi? Neyse işte şurada bir şey var. Ha bu. Çizgi roman toplandı. 10 taneden biri. Önce sessiz olalım. No no. Aşağıda belki adam vardır. Aha Fistate. Allah Allah al. Fulleseydin canı bari bir. Seçim bro şuru. Şehre refah getireceğiz. 1930 şehir konseyi için Roberto Gillote'yi seçin. Bu Lost Haven saygın bir vatandaşı. Fabrika ve tersanelerin sahibi. Birçok işinin yaratıcısı. Şehrin dostu iyi bir baba ve sadık bir koca. Silah Bu ne? Daha güzel gibi. Bayağıdır mafya oynamıyor oynamıyor Lan Çık Hayvan Bir kurşun verin bana Zıplamıyor Şuradan geç koş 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 Orada mı? Tabanca daha güzel bu Sam really went to work on you, buddy. gel. Come on. be all right. Ne yaptın? He's got the Tom. Ne para düşkünüsünüz şey. ha? Ne para düşkünüsünüz? Allah Allah. Yürü koş. Sam? He's okay. Inside. Ha silah çıkarılıyor mu? Ha çıkarılıyor. Sınırsız mı kurşun? Sık sık. Ne güzel. Sakince ateş edelim ki hemen vuralım. sakın sakın ya yavaşlama gitti doldur ama bak bin kurşun sıktım o adam nasıl yere, yere düştü daha gitme That was when I saw Silah var mı? Silah çıkar da şunu abi hem bir sıkayım kafasını ölmemiştir belki. İyi oldu. Görev. görev tamamlandı. Toz tuz çalışma tamam. Perde arkası. Bölümün adı. So that's how a regular palooka goes from cabbie to mob enforcer overnight, is it? Just dumb luck? Didn't feel that way at the time. Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner—what are the odds? It felt like, I felt like—I don't know—like someone was watching out for us. <laughs> Whatever helps you sleep at night, pal. But it's a lucky break all the same. I mean, one day you're busting your back doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money lord and over the rest of us yeah it wasn't like that back then salieri oh, didn't have actually. the run of the city for every buck salieri made don morello would turn 10 he paid off cops politicians judges and anyone he couldn't buy he scared into looking the other way he did seem to have the city jumping in its own shadow i'll give you that you hear anything about joey crackers Yeah, Yo, i do you it put his name in the morello file sure boxer right ben do you yeah. studio, Tommy. that's the guy I hear it. Joey was just driving to the gym one morning. Probably daydreaming about winning a belt or something. Molda, damn it! Molda. Moron! You're with your goddamn eyes closed? Look at this! I'm not here, Chapter. Barry Joseph Dummer. I didn't know it was you. Do you know anybody else driving a rare import in this part of town, Joe? No. Well, then, uh, I'm sorry, I, uh, I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, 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 sir. I, I just. I just. I, I ain't never been in no accident. Well, repairs are gonna be expensive. Oh, you, you're not gonna need that, sir. The tires are just fine. It's, Hı, ne yapıyorsun? Hem suçlu hem güçlü ya bak bak hayvan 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 ne vuruyorsun ya? Ya şunu. Allah bin belanı versin ya. Bunu öldürüyor muyuz? Öldürüyorsak ah, çok iyi olur ha benim için. Söylemeyin öldürüyor bak öldürmüyoruz falan diye. You got an informant right there says Morello made a mint every time crackers went to the mat. That's true, too. And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in. That don't square. Oh, maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Or maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Don Salieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad. You, uh. Huh. Have any more run-ins with Morello's crew back then? Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust ups with guys trying to muscle in, but elsewise, it was just the usual routine. We we're running booze, offering protection. Me and the boys doing our rounds to collect small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun. And it's in it good, have Tommy. Thanks for getting down here so quickly. Yeah, sure thing, boss. What do you need? You know there's a race coming up. Oh yeah, yeah, yeah. Paulie and Sam have some money on uh, the local Mikey Dunn. That's Mikey the guy. Dunn. He's a good kid, but a bit of a scrapper. Not too smart with his money. A few years ago Mikey comes to me asking for a loan, he wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry. Yeah i like fast cars i figured it'll be a bit of a hobby turns out mikey's a great investment the kid can't lose a race if he walks the track he graduates from the junkers to gow jobs and i start placing a few bets on there and there. next thing i know i've made all my money back and more hey uh, sam says he's the guy to beat he was we ran all the competition out of town but now ralph says there's a hot shot european entering the race and he's got a car faster than our boys by a country mile how much do we stand to lose? A truckload, but not just our outfit. A lot of guys from the neighborhood come to me for financial advice. They've all put money down on this kid. It'll be like uh, Black Thursday around here if he loses. Well, for everyone except Morello. Uh, you that? think he's from the European? Oh, I'm certain of it. You want something to happen to the driver? Can't find them. Morello's got him holed up somewhere safe. Besides, if he drops out or disappears now none of our wagers will stand everyone will cry foul say the race is fixed no, my what about man? his car that's the ticket tommy ralph knows a guard at the track you go down there tonight you boost the europeans car bring it to one of our mechanics and make a few adjustments you bring the car back yeah, should yeah, be yeah. no problem boss video bu kadar olsun arkadaşlar 23 dakika falan oldu herhalde 22 dakika videoyu beğenirseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz bana destek olmuş olursunuz yukarı bir yere yukarıda sağ yukarıda yani oraya 5 tane oynatma listesi katacağım onlara da bakın çok güzel videolar var mafya ki definitive edition falan var şuraya 3 tane tam ekrana da 3 tane video falan katacağım onlara da bakın onlarda da güzel videolar var hadi gittim ben sağlıcakla kalın bay bay